itopya.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Acıbadem mağazadan Mert. Bugün sizlerle Asus'un ROG Strix Falchion modeline göz atacağız. Teknik özelliklere gelecek olursak klavyemiz Cherry MX markasının red switchlerini kullanıyor. Bunlar bize 45 gramlık bir basınç kuvveti ve 2 mm'lik hassasiyet sunuyorlar. Artı olarak Asus da klavye tuşlarının üzerine ABS çift kaplama yapmış. Bunlar hem daha uzun ömürlü hem de daha fazla bir dayanıklılık sunuyor bize. Klavyemizin bağlantısından bahsedecek olursam 2.4 GHz'lik bir wireless adaptörü ile bağlantı sunuyor. Tabii ki hani diyeceksiniz kablosuz klavye bu kaç saat dayanacak? 450 saat RGB'leri kapalıyken Asus'un dediğine göre bize bir ömür sunuyor. Teknik özelliklerini anlattığıma göre şu ufak klavyenin büyük tasarımsal özelliklerine geçelim. Benim bu klavyede en çok dikkatimi çeken şey boyutu oldu. Gerçekten şu şekilde 30 santimetrelik yani o civarlarda bir boyuta sahip. 520 gramlık da bir ağırlığı var. Kolayca sırt çantanızda veya el çantanızda taşıyıp yanınıza götürebileceğiniz bir klavye. Artı olarak tuş diziliminden bahsetmek istiyorum. 68 adet Türkçe tuş dizilimi var. Asus bize böyle ufak bir modelle sunmuş ve bunu diğer büyük markalardan da bekliyoruz. Değinmek istediğim bir noktada klavyemizin şöyle sol tarafta bir dokunmatik ekranı var. Oradan Asus Aura programı sayesinde farklı atamalar da yapıp makro olarak da kullanabiliyorsunuz. Asus Aura'ya değinmişken de klavyemizin bütün tuşlarının tek tek RGB kontrolünü bu program üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Tek tek renk atayabiliyorsunuz kendi istediğiniz gibi. Artı olarak klavyemizin örgü kablosuyla beraber Type-C girişiyle kablo olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu tasarımsal bir özellik değil, lakin benim için önemli olan bir nokta. Şu şekilde sağlam bir tozluk mu diyeyim yoksa klavyeyi yükseltmek için kullandığımız mı diyeyim bir yapı çıkıyor içerisinden, metal bir yapı. Direkt bunu bu şekilde yükseltip kullanabiliyorsunuz veya üzerine örterek tozlanmasını engelleyebiliyorsunuz. Tasarımsal özelliklerini anlattığıma göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Ürünün satın alma bağlantısını videonun altındaki linklerden bulabilirsiniz. Ve şuralarda bir yerlerde bizim sosyal medya hesaplarımız çıkacak. Takip ederseniz çok mutlu oluruz. Ürünle alakalı herhangi bir aklınıza takılan soru olursa yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.